Merhaba arkadaşlar, Android oyunlara hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta değişik bir şey yapacağım bugün. Bugün Minecraft P kariyer oynamayacağız. Bugün Hunger Games oynayacağız. Evet. Niye konuşmuyor ya? Allah'ım ya. Hunger Games oynayacağız bugün. Hmm. Şuna gelelim. Lan on sekiz kişi mi ne var dedi. İki kişi görüyorum ben burada. Oha, maç başladı. Lan onlar daha yakın amına koyayım ya. Oha lan. Ananı sikeyim. Aşağıya atlıyorlar lan bu deliler. Lan kaç amına koyayım senin gibi. Ağında amına. Ben yukarıda kalacağım abi. Acaba yukarıda mı kalsam? Aşağıda bir bok yok gibi ya. Var mı lan kimse kaldı? Onunu sikeyim. Diamond set. Aman iron set. Aman. Ananı sikeyim. Yok bir şey. Kapat ananı sikeyim sikecek. Taklaya geleceğiz. Ananı sikeyim. Hoppala bayram. Ama aşağıya atlamaktan başka çare yok gibi gözüküyor. Lan herkes buradan gitmiş. İyi amına. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu. Oğlum sen vur. Ama vursan amık veledi ya. Vursana amık amına. Ne oldu lan gene? Hay bugüne sokayım ya. Öldür abi, şuraya bak. E şuraya bak. Porno filmi mi çeviriyoruz amına koyayım burada? Hmm. Hı? Ananına. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hunger Games'e girmiyor piçin dölü. Kusura bakmayın, küfür de ediyorum. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Hmm, videoda mı yaptım bu köpeği acaba? Eğer videoda yapmadıysam arkadaşlar, bölüm arasında veya bölümde köpek yaptım arkadaşlar. Ee, aslında dokuz video çektim. dokuzu nedense gönderilmedi yani YouTube'a. Bugün ne yapalım? Keşfe çıkalım.
Üstümüzde de hiçbir şey yok. Aa. <laughs> Bir şey öğrendim arkadaşlar. Ee, şimdi ayakkabıya büyü basacağım. Ama kaç? dokuz, on iki, dokuz, dokuz, on sekiz yapıyor değil mi? Lan işte üç, altı, dokuz tane, bana dokuz tane iron blok lazım. Iron blok yapacağım arkadaşlar bu bölümde de. dört dakika oldu zaten. Kalan altı dakikayla da nereden bulacağız o Allah bilir kaç tane şeyi. Şu anda kaç tane var ki? Kreatif mi? Kreatif mi? Kreatif mi modundan yapak mı? Oho oho oho. Kreatif kreatif kreatif. He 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 he. Hileci bas, hileci bas. Hileci bas ne lan? Hile bas, hile bas. bir, iki, üç, dört, beş. Acaba bunlar sayılıyor mu ki? Yani içinden dokuz tane mi çıkacak şimdi? Bir deneyelim be arkadaşlar. Hile bas, hile bas, hile bas, hile bas. Seni, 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 gidi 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 gidi. Kasıyor mu lan? Burada mıydı? Hayır, burada değildi. Hile bas, hile bas. Çık lan. Ana. Sit. Sit oğlum. Stand oğlum. Stand. Stand up. Sit down. Stand up. Sit down. kırk sekiz tane. Oğlum niye bunu alıyorsun kardeş? Kardeşlerim bu bestem, içtiğim şeyler. Ha, bu pickaxe'li alır abi. Her şeyi açar bu. Bu, bu bunun açmadığı kapı yoktur. Çok seksi, çok seksi pickaxe'lerim, pickaxe'lerim çok ananın ama. Pike, pike, pite, pite, profiterol. Amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım, amına koyayım. Mallık yaptık ananın amı. Ana. Lan bu nedir? E gerçekten çıkmıştır ya. Amına. Amına. Şimdi böyle bir şeyler yapalım, delil. Del ananı sik. Bunları görünce tabii insan delirmiyor. Delil de, oha. Deliriyor arkadaşlar. Android oyununa hoş geldiniz. Ben Cem.
Sen seni kim stand yaptı ya? Hop kardeş. Stand. Yürü. Koş oğlum. Koş oğlum. Şimdik. Ne edeceğiz gari? Edeceğiz gari. Çıktı zıptı çıktı. İyi bunlar kalsın lan. Hile yapmıyorum. Hile yapmadım ben. Hayatta hile yapmadım. Ne oluyor lan? İyi de ben bir blok yapıyorum. <laughs> Hemen. Hani oğlum burada? Ha beş tane yap. Oğlum kırk beş tane mi çıkıyor burada? E, yapacak bir şey yok. altmış dört artı artı yirmi dokuz. Tamam abi, kritif kritif. Onu satayım. Piksik gitmesin piksik. Sik demedik. Evet. Yapmışken bir de şey mi yapsak lan acaba? Oha anne ne yapıyorsun içeride ya? Oha geliverin bir. Oho oy oy mahami mehe. İçeride sesler geliyor arkadaşlar. Şu anda sizin duymamanızı istiyorum. Ve benim müzik açmam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yeter bu kadar. <coughs> Müzik nerede? Ananı sikeyim, bacağım kaşındı. Kaç dakika oldu lan? Direkt bitirmeyelim. Dur şimdi. Hayır şuraya gir. Şuraya gir abi. Son eklenenlere girmeyecektim ya. Ah ananın amı. Şu şarkıyı çok seviyorum. Ay parça yoka niye giriyorsun kardeş? Oğlum. İyi hadi çalsın.
Saz çalar bas basar yaz başkan. Saza baka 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 koyduk amınıza. Piyasada bizi kötüleyecek adamın donuna kadar alırız, adamın amına koyarız. Ben senin dediklerini işitemiyorum. Makinanı al ele,
IŞİD'e mi gidiyorsun? Ben seni sike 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 işe yemiyorum.
Makinamı al hele başla muamele.
Bu mesele bize göre değil de kime göre, göz göre göre sike kafa atıyor bebe. Sanırsam aklını yitiriyor çocuk. Ben size ne yapacağımı söylemiş miydim? Şimdi arkadaşlar. Manyak manyak dolaşıyoruz. Lan oğlum kaç. Lan kaç. Oğlum mal mısın? Köpeğim benim, köpeğim. Ben kardeşler de askerler, kudurdu başınıza dert oldu yine. Bu memleket Arap olduğu kadar yalan dolan atan tutam satan dolu. iki sıfırını çekin mon dedim come on. Alın gelin onu Sivas Eskişehir kasa çeker. Ben niye sen blok yapmadın? Blok gerek kardeş bize. Abi bana büyü, büyü basma buradaydı amına koyayım. İyi de bunlar yaramaz ki. Karpuzları alsam acaba büyük şey çıkar mı? Aha ananı ama.
Başlasın. Sen anca sıçarsın ona buna disle. Yaşın kadar sıçtın öteye pisle.
Merdiven nerede lan?
Çocuğu adı Puşto.
Koktu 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 yeter Sancho. Akın akın geliyor, akın akın geliyor. Sakın ona bakma, Ronaldo'yu seçiyorum. Sen top saha saha sen top sen sen top.
Sahada sen toysun piyasada.
Bu mesele bize göre değil de kime göre, göz göre göre sike kafa atıyor bebe.
Al bir kafa benden deliriyorsun. Sanırsam aklını yitiriyor
Biz ne yapacaktık ya? Büyük
İçtiklerime
şey yapacağız arkadaşlar. Büyü.
Kliplerimi izlemeden
Bana diz atamazmışsın. Ben kullanıyorsam sana ne çocuk. Ben araba kullanamıyorsam sana ne. Sen dumanla. Bir dakika arkadaşlar, yemek yiyorum.
Bana ne, bana ne, bana ne çocuk. Tam beş yüz bin yok amı ebenin. Kol ordu kol oldu. Girdi bak yine. Fazla gelir size. Kim Arjantin.
Şimdi arkadaşlar.
Grup girdik size.
Meşe palamudu muydu? Neydi onun ismi? Meşe. Neydi şundan yani. Nerede o imle?
Donuna kadar alırız adamın amına koyarız.
Bilemedim yani. Kitap nerede lan? Amık bu. Aha. Köpek buraya girme sakın, amına koyayım seni. Kaz abi kaz. Yerleri de kaz.
Kaybeden birine rastladınız mı Sayın Mahkeme Reisi? Ben umudumu kaybettim. İnanın şan şöhret, para pul kaybetmeye benzemez.
Bak. Gördün mü?
Bir kere güneş söndüyse geriye dönüşü yok.
Karputlardan oluyormuş amık lavurları.
Kim ne derse desin.
Orospu, orospu çocukları. Dur lan, ne yapıyorsun kardeş?
Zaman buradayız.
Bazen böyle dertli.
Çalar sazım. Seni tanıdığıma
Nasıl pişmanım.
ayaklar altında
Değildi bayağı.
artık gülmüyorum.
Hayır, niye böyle yapıyorsun? Yine akşam oldu, ben gene mutsuz.
Gözüm ağlamakta,
Değişik bir şey yaptım. Huzursuz.
Bir namerdi
Sevdim, o çok olursuz.
oynadı benimle oyuncak gibi.
Arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Gelecek bölümde de büyümüzü basabilirsek basalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.